Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Fonet hissesinin kontrolünü yapıyoruz. Fonet hissesi tekrar on altı doksan yedi direnç üzerinde on yedi sıfır dokuzlarda kapanışını gerçekleştirdi. Bu bölgede de kalıcılığı devam ettiği andan itibaren yazılımın vermiş olduğu ilk hedef on yedi kırk Fonet hissesinde. on yedi kırkı da kırabilirsek on yedi elli dört, on yedi doksan altı dirençleri var ama on sekiz on dokuz ve on sekiz doksan sekizde de yine yazılımın vermiş olduğu hedef noktalarımız devam ediyor. Alış Teyit Golden Cross'la işlem açan arkadaşlarımız, yazılımı kullananlar kar marjı yakalarken direnç üzerinde işlem görüyoruz. Aylardır on yedi doksan altı üzerinde işlem göremeyen bir Fonet hissesi var. Fonet hissesinin şu anki on yedi doksan altı direnç ile şu anki fiyat arasında da yüzde beş nokta seksen sekiz bir fiyatlanma farkı var. Fonet yüzde altı değer kazanırsa on sekiz doksan dokuzları yani yazılımın verdiği ikinci hedefi görebilir. Tabii ki öncelikle on yedi kırk bizim en yakın ilk hedefimiz, on yedi elli dört direncimiz. on altı doksan yediyi desteğe çevirebiliriz. Yarın borsa açıldığında on altı doksan yedi üzerinde kalmaya devam edebilirsek yükselmeye de Fonet hissesinde devam edeceğiz. Borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanabilirsiniz. Fonet hissesi yükselmeye devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar.